Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisiniz? Umarım iyisiniz. Bugün ayın 28'i, Temmuz'un 28'i 2024 arkadaşlar. Pazar günü, hayırlı pazarlar arkadaşlar. Sizin için bir fincan kahve içtik, yorumlamaya başlayacağız Allah'ın izniyle. Size uyanı alın, uymayanı evrene gönderin ve alma verme dengeyi unutmayalım. Bütün her zaman ne zaman izlersen o günün, o tarihin günü olsun ve geneldir herkes için, yani geçerli değil çünkü bazı noktalar var herkes için ama her şey onlara uyacak bir şey değil. Ya bazı şeyler insana uyuyor, bazı uymuyor. Uymayana evrene gönderiyorsunuz ve görüyorsunuz göz damla yaşınız böyle akıp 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 gidiyor. Ve kapılarınız açıktır. Ve hayırlı kapılar açık. Güzel haberler alıyorsun. Ve baksana dört duvar arasından bir kişi sıkışıp durmuş. Yani ne yapacak bilmiyor gibi bir durumda. Umarım bu kişi bu sıkıntıdan çıkacak. Acaba ceza yemiş, ceza gelmiş ya da darlıktadır ya da ne bileyim her şey insanın başına gelebilir. Kocaman bir kapı açıktır, bir bağlantı var, bir telefon haberiniz var. Buradan karşılıklı bir görüşmeniz var, bir görüşeceksiniz gibi. Ve buradan biri sizin önünüzde duruyor, size bir şey anlatacak ve anlatıyor. Buradan görüyorsunuz bir köpek sizin önünüzden havlıyor. Yani çekinmeden, korkmadan sürekli onun işi böyledir. Yani ne yapabileceksiniz bilmiyorsun sürekli. Sanki önünüzden de olsun, arkanızdan da olsun laf atmayı seven biridir. Arkadaşlar bunun için siz artık kulak asmayın. Kafanıza takmayın. Çünkü kafanıza takarsan olmaz. Bu sorunlar yani ne olursa olsun insan takmamalı. Taktığın gibi sanki hem bize zarar geliyor, hem bize üzüntü veriyor, hem bizim istediğimiz gibi olmuyor arkadaşlar gibi. Yoluna çıkar sanki düşüncelerin üçüncü kişinin enerjisi var. Geri dönecek bu kişi diyorsun, döner mi? Döner, dönüşü olacak. Özellikle yolunuza çıkan ve aklınızı, düşüncelerini etkileyen bir dönmesi lazımdır. Sürekli onun yolunu tıkayan bir aklındaki kişi sürekli başlangıçlar yapan biri. Bunun son vermesi gerekiyor. Ya sabit ya güzel kararlar verecek Ya da hiçbir şekilde artık eski durumları açması gerekmiyor. Ve denge durumuna gelmesi, dengesi oldukça bozuktur. Çabalıyor, çalışıyor, bir şeyler yapmaya çalışıyor. Ama boş enerjilerden de dönmesi bir çaba içinde sadece mutsuzluk ona getiriyor. Bu ilişki geriş bir dönüş olacak görünüyor. Sürekli bu gelgitleri yaşıyorsunuz. Sizin de bir değişim, bir dönüşüm olabilir gibi. Aile durum, sıkıldın, üzüldünüz artık diyorsun, mantığınıza cevap vermiyorsun. Mantığınıza neden artık eskisi için neden dinlemiyorsun? Ve bunun için dinlesen çok iyi. Ve bunun da yani artık yeter kendi kendine böyle bir gibi yani. Ve buradan bekliyorsun artık bu haber güzel geliyor gibi ve bir de haber bekliyorsun, haberiniz de var. Ve buradan sizi mutlu edecek gibi bir haber var. Sanki buradan da bir duruşum var. Bu duruşunu etkileyen var. Bir de bir kişi var sanki. Bu kişi sizin ayarınızdan alıyor gibi. Ve hayatınızda gerçekten bir ot gibi yaşıyorsun. Bir kişi var. İyi tarafı bir aşk var gibi görünüyor. Ve karmaşık bir durum var. Sıkıntılar hepsi bir taraftadır. Bir tarafta durmuş gibi görünüyor. Umarım bu sıkıntılar bitecek. Güzel haberler alacaksınız gibi. Yani bir de bir haber bekliyorsun. Telefonla gelecek size. Bu kişi telefonla size güzel haberler var. Bir kişiyi sanki hayatından çıkarıyorsun gibi ve aklındaki kişiyle bir mesajlar alıyorsun. İlişkinize başladınız, fedakarlık yaptınız, anlayışlı olmaya çalışıyorsun sürekli bir çaba içinde. Ama maalesef zaman zaman ve fedakarlığınızı karşılığını alamıyorsun, bulamıyorsun gibi. Sanki böyle bir çocuk gibi hemen kızıp hemen sanki bir gidip geliyor gibi biraz canınız sıkılmış olabilir. Bu durumlar baş edebilirsin gibi. Üçüncü kişiler var.
Kurtulmanız gerekiyor. Üçüncü kişi de biraz geçmişine çok bağlı. Bu üçüncü kişiler devamlı muhatap oluyor. Güçlü ve gücünüzü her şekilde ortaya koyabilirsiniz. Bu son zamanlarda geri plandan bırakmış gibiyse biraz artık adım, yeni umutlar, yeni başlangıç, yeni kazançlarınız da sizin için artacak ve şu an yaşadığın bu ilişkide mutlaka doğru bir karar, bir sonuca vereceksin gibi. Ve Allah'ın izniyle daha mutluluk yani önünüze gelecek gibi. Ve işten alakalı bir durumlar var canım bu. Sanki bu işlerden dolayı haber alacaksın gibi. Buradan da ve buradan da sanki bir kişi size bir şey görüyor gibi. Bir de bir sanki bir laf konuşuyorsun. Bu sanki laf yatıştırmaya geliyor gibi. Ve bir kişinin hakkında bir konuşma yapıyorsun nedense. Bir de sanki dostunla birlikte oturmuşsun, sohbet edeceksin birlikte. Bir konuşma aranızdan geçiyor, geçecek gibi. Beklendiğin bir haberiniz var. Bu haber de bitiyor. Allah'ın izniyle. Yani gelecek bu haber sizi mutlu edecek gibi görünüyor. Ve buradan da sanki bir yerden haber, her an ikinci haberiniz geliyor, üçüncü haberiniz yoldadır. Ve buradan da artık bir derdini anlatamıyorsun gibi. Bu derdini anlatmak gibi, bu derdini bir anlatsan rahatlarsın. Çünkü anlatamıyorsun. Ne dersen sanki tersini dinliyor, tersini biliyor. Tersini bildiği için gibi bunun içinde neyse görünüyor. Bir de bir kişi kır saçlı, saçı beyaz, gözlük kullanan, sanki sürekli ve sizi takip ediyor gibi. Ama böyle bir sanki kişi de vazgeçilmiyor sizden. Yani sizden vazgeçemiyor. El ele tutuşmuş iki kişi yan yanadır. Buradan da bir kuşunuz var ama uçmamış. Bayrak altından gidiyor gibi ve bir bayrağınız gibi görünüyor. Buradan yan yana birlikte valiz elinizden bir yolculuk yaparsın, bir yere gideceksin gibi. Bir yolculuk yiyor gibi.
Arkadaşlar gibi bir kişi gözünü korkutuyor gibi görünüyor bu kimse. Bir de artık bu neyse bu insan size karşı gerçekten sanki çok böyle değişik yani kasten korkutma gibi. Ama bir insandır böyle hiçbir şey kafana takmıyor gibi. Ve hiç kafana takmayan bir durumu. Üç tane kısmetiniz var. İyi kalpli, temiz kalplisin. İşte deli kalbiniz temizdir. Kalbine göre Rabbim versin gibi çok güzel geri dönüşler alacaksın. İyi niyetlisin, iyi kalplisin gibi. Rabbim de sizi destekleyecek gibi alnının akıyla çıkacaksın. Bazı yaptıkları ayağına dolanıyor. Ama bu o kadar iyi yüreklisin ki kalbine göre Rabbim verir. Buradan bir bayan var, buradan durmuş. Sanki böyle maşallah bir gördüğüm kadar bunun ailenin reisi bir kalabalık var. Artık nedir gibi ne? Aklındaki kişi diyorsun beni düşünüyor, düşünmüyor. Haber gelecek mi, gelmeyecek mi düşünüyorsan, bunu düşünüyorsan gerçek ya. Bir de bu sanki aklındaki kişi şu an sizi düşündüğün görünüyor. Farklı hesaplardan sizi düşünüyor, size bakıyor. Bu sizi şu an içi başka, dişi başka sevgisi var. Size gizlemiş gibi size ikinizin arasında ne yaşadıysa birbirinden uzaklaşmışsınız. Bu arada sanki değişik bir duyguları var. Size karşı inadıyla öfkesi sürekli basmış. Bunu başaramıyor neden? Sizden uzaklaştı, duyduğu eş ilgi ve sevgiyi kefşetmiş. Zaman onunla birliklerinizi bir takım sanki kavramasını sizi özlemiş gibi görünüyor. Aranıza giren bu zaman sizi gerçekten ne kadar sevdiğinizi böyle anlamış artık üçüncü kişiyle birlikleriniz devam da etseniz bunu yok sayabilirsiniz. Üçüncü kişiler bir, sanki bir artı bu birlikleri üçüncü kişiler sağlam sanki aranızda bu üçüncü kişi çıkması gerekiyor. Bunu çıkarsanız çok iyi gibi. Her şeye rağmen sizi düşünüyor gibi. Ve gerçek gibi.
Bir kalabalık var, herkes gibi. Bir de çok da bir o kadar seviyorsun ki birisine bağlanmış gibisin. İnsan nasıl? İki vakitte sevdiğin kişi size gelecek, geliyor da. Bekliyorsun gelecek gibi. Ve buradan da biri çok ağlıyor, çok duygusal, çok sıkıntı gibi. Ve sanki size çok güveniyor ve sizi de ve gerçekten düşünüyor gibi. Ve bunu ne olursa olsun sizden vazgeçmez bunu. Kulağınıza koyun, ona göre konuşun. Çünkü vazgeçmek istemiyor. Sen çok pişman olacaksın bir bayandır. Aşırı derece pişmanlık duyuyordu. Ve burada biliyorsun çünkü çok pişmanlık var ve pişman. Bunun için insan gerçekten pişman olabilir. Yani ve sanki buradan da gördüğüm kadar ben ne yaptım, ben ne ettim gibi böyle başıma geldiği şeyler neden oldu gibi ve biraz üzülmüşsün gibi. Gerçekten. Bir de bir bayanın saçları siyah ve burada bir sanki mutlu bir haber alıyorsun gibi ve buradan da size der gibi güzel bir haber size gelecek. Sevdiğin kişi ya da bir arkadaşı ya da hangi birisinden güzel haberler alabilirsin canım. Bir de buradan beklendiğin sanki bir bağlantı kuruyorsun, bir kalabalık içinde gibi, bir sanki böyle bir kalabalıktasın gibi ve bazı kişiler beni seviyor, gerçekten sevmiyor, beni özlüyor mu, bana değer veriyor mu? Çok kişiler var. Bunun da artık bakıyoruz, bunu da buradan da görüyorsun gibi ve bir gördüğüm kadar Sizi geçmişe üzüntüsü var, biraz sıkıntısı var. Sizinle paylaşmamış görünüyor ve bu burada gördüğüm kadar bunların haricinde yani paraya, ev, araba ve artık ne iş olabilir gibi diyor ki önem verdiğin herkes gibi boşlukta var gibi ilişkinizden ayrı olabilirsin gibi konuşuyorsun. İletişiminiz sıkıntı olabilir gibi ama bir boşluk var sanki bir şey var. Bu boşluktan kaynaklanan bazı durumlar sizi inanmaz gibi noktalar var. Bunu da ve haklı mısınız gibi doğru. Çünkü buradan da bu kimse artık karşınızdaki kimse biraz bencilliği var. Kendini sever, biraz da kendin içine yaşayan gibi tutkuları olan, kendini alanını açan gibi bir kişilikte kesinlikle görüyorum gibi. Buradaki gördüğüm kadar nasıl dese sanki bir her şeyi sanki kötü günler geride kalacak gibi her şeyi başlatmak. Bu başlatma Allah'ın izniyle dönü sanki sıkıldığımız ya da çözemediğin ya da beklendiğin gibi bir geniş kapmandan görünüyor. Şans döngülerine açık olduğunu görüyorum. Olaylar sizin hayrınıza oluyor size. Üzülme, gerçekten kendini daraltma. Karşı tarafta ne kadar bu koşullarda canınızı sıkmış da olsa büyük bir ihtimal kendi kafanı toparlanmak istiyor. Adım atacak, kıymetler anlaşacak, sözler verilir, bir konuşursunuz. Biz buradan gerçekten sizi sevdiğin gibi sizi seviyor, emin olmak istiyorsun ve gerçekten gerçek anlamda karşıdaki sizi çok seviyor. Hem tutku dolu günler hazır olur. Yanım bir aşk enerjisiyle size gelecek. Gerçek anlamda ne istiyorsa ne diliyorsa karşı tarafta tek tek gelecek gibi ve yüksek bir enerjiyle gelecek size ve ne yaptı? Allah'ın izniyle sizi çok seviyor, çok düşünüyor, çok da özlüyor. Bu ilişkiniz umarım daha güzel olur. Biliyorsun gibi. Buradan da gördüğüm kadar arkadaş bak şimdi tam tabağınıza da bakalım.
Gözyaşım var, sıkıntılar var ve buradan birikmiş gibi ve bir haber var. Bir haber bekliyorsun gibi. Bu haber gelecek, sevinç yaşayacaksın. Beklendiğin daha fazla haberler alıyorsun gibi. Ve buradan durduğun yerden sanki artık diyorsun ya. Bir buradan da gözyaşı gibi görünüyor. 4-5 kişi toplanmış konuşacak gibi. Ve buradan da gördüğüm kadar bir karışık da bir durumdasın gibi. Biliyorsun. Bir parça parça sıkıntını atarsın, rahatlama olur ve beklendiğin daha fazla mutluluk yaşarsınız canım. Ve artık yeter diyorsun gibi görünüyor. Pes etmiş gibi. Buradan da görüyorsun gibi. Bir de buradan da gibi canlarım benim, güzel kardeşlerim, umarım her şey istediğiniz gibi olur. Bugün de bu kadar. Hayırlı pazarlarda. Umarım izlersin, takip edersin, yorum yaparsınız. Beni yalnız bırakmayın arkadaşlar. Zaman buldukça bak geç saatte yeni çekiyorum. İnan ki zamanım olmuyor. Onun için yeni çektim, yeni gönderdim. Size arkadaşlar hepinizi çok çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Beni yalnız bırakmayın. Sesimi kaldıramıyorum. Komşularımız rahatsız oluyor. Tanımıyoruz onun için. Ben istemiyorum kimseyle tartışayım hiçbir zaman. Hepinizi öpüyorum. Kendinize iyi bakın. Herkese selam olsun arkadaş.